Macide Tanır sıra dışı bir oyuncuydu. Onunki bütünüyle tiyatroya adanmış bir yaşamdır. Mesleğine tutkuyla bağlıydı. Ee, sahnede göründüğü andan itibaren ondan gözünüzü ayıramazsınız. Sizi sürükler götürürdü ve sanat hayatı boyunca pek çok ölümsüz kişilikler canlandırdı. Şimdi anılarımızda yaşıyor.
Macidem, Macoş'um. Ay, sevdiğim, saydığım. Ne kadar özlüyoruz tabii ki. Bir şey söyleyeyim mi? Bu Şehnaz Tango projesini iyi ki kabul etmişim. Çünkü orada Macoş'um benim annem oldu. Ve de bana özel hayatımızda hep Macoş'um Şehnaz dedi. Ve de şöyle bir şey söyledi. Şehnaz, zaman zaman seni doğurduğuma inanıyorum ve de şeyi bile hatırlıyorum. Sancı ne kadar çok çektiğimi, ne büyük mutluluk, ne büyük mutluluk. Macide Tanır bana evladım diyor, seni doğurdum diyor, seni öyle seviyorum diyor. Böyle uzun seyahate falan gideceğim zaman uğrayıp tabii işte öpüp alasmaladık dediğim zaman en son ağlamaya başladı. Diğer arkadaşlar sordu, Macoş ağrın mı var, bir şey mi var diye. Ay, Şehnaz gidiyor diye ağlıyorum, bunu anlamıyor musunuz dedi. Hatta eve dönünce eşime dedim ki bak gitmesek mi acaba? Çünkü ağladı, bayağı ağladı gidiyorum diye. Çok büyük mutluluktu beraber olmak. Çok şeyler öğrendim. Sevdim, saydım. O melek en güzel yerlerde inanıyorum.
Sevgili ve çok değerli Macide Tanır benim için çok önemlidir. Hem amcamın ilk eşidir, hem de çok örnek aldığım ve çok beğendiğim, takdir ettiğim bir tiyatro oyuncusudur. bin dokuz yüz altmış üç altmış dört yılları arasında sanıyorum Ankara'da Devlet Tiyatrosu'nda Ağaçlar Ayakta Ölür oyununu on-, oynuyordu ve çok büyük sükse yapmıştı. Ben de o sırada kolejde talebeydim. Ve o sırada bana da o rolde oynamam teklif edildi kolejde. Ben de büyük bir keyifle, büyük bir heyecanla ona bir mektup yazdım. Ve bana önerilerde bulunmasını istedim. Ama o mektubun karşılığı hiçbir zaman bana gelmedi. Ve ben yıllarca bunun üzüntüsünü çektim. Çok üzüldüm. Yani bir genç talebe büyük bir sanatçıya mektup yazıyor. Hem de E, amcamın eşi. E, bu ben benim içimde şöyle bir üzüntü olarak kalmıştı. Yıllar yıllar sonra Nedim Saban'ın tiyatrosunda oyun oynamaya gelince galasına gittik Metin'le birlikte ve arkaya gittik. Bana sarıldı, beni çok methetti, beni çok sevdiğini söyledi. Ben de dayanamadım. Hiçbir şey tutamam içimde. Bu olayı ona anlattım. O kadar üzüldü ki, inan ki elime geçmedi ve böyle bir şeyi hiç hatırlamıyorum demişti. Neyse, benim içimde rahatlamıştı. Ve yıllar yıllar sonra o Ağaçlar Ayakta Ölür piyesi benim karşıma çıktı. Ee, ve garip bir şekilde ben onun hayran olduğum o rolünü e, pandemide oynadım. Pandemi dolayısıyla ara verildi. Her sahneye çıkışımda bu hikaye aklıma geliyor. Ruhu şad olsun. Ee, çok beğendiğim ve takdir ettiğim bir oyuncudur. Yeri doldurulamaz.
Şimdi Ankara trenine binsem ve Büyük Macide'yi İstanbul'a gelmeye ikna edebilsem. Bu tren yolculuğunda böyle bir hedefim olsa ve desem ki Macide Tanır'ı İstanbul'a getireceğim, tekrar tiyatroya başlatacağım. Çok uzak düştük. yedi Ocak günü tiyatromuzun açılışının yirmi dokuzuncu yılıydı ve ben ilk yedi Ocak gününü hatırladım. Koskoca Macide Tanır dekorun arkasında yaprak gibi titriyordu. Büyük bir heyecanla, çünkü evet çok büyük bir oyuncuydu, çok büyük bir virtüözdü ama coşkusunu hiç kaybetmemişti. Oynadığı bütün rollerde devleşti, bütün kadınlara hayat verdi. Gerçekten Macide Tanır'ı izlediğimiz zaman sahnede bir hayatı hissediyorduk. Şimdi ölümünün arkasından evet onu anıyoruz. Keşke hayatta olsaydı ve yine bize hayatı duyumsatsaydı. Geçenlerde yedi Ocak'tı ve yedi Ocak bizim için çok önemli bir gün. Çünkü tiyatromuzun kuruluşunun yirmi dokuzuncu yılıydı. Yani artık o tiyatro yok, bir alışveriş merkezine dönüştü. O kulisler de yok ama Macide Tanır'ın o yedi Ocak günü kuliste nasıl titrediğini duyumsuyorum. Hala hatırlıyorum. Evet, o mekanlar kayboldu. Ama hani o dekorun arkasında ben artık dayanamayacağım, yirmi dakika sonra girmem lazım, daha erken gireyim diye dediği o güzel anlar, o mutlu anlar ve yıllar sonra sahneye çıktığı zaman o bitmeyen alkış.
Sevgili Macide Tanır, yedi Ocak bin dokuz yüz doksan ikiden bir hediyem var. Keşke o günleri tekrar yaşayabilseydik ama bu mümkün değil. Sadece hatıralar kalıyor. İşte göstermek istiyorum. Bu, Tiyatro Kare'nin kuruluşunda bana hediye edilen oyuncular tarafından bir çocuğun çizdiği resim.
Macide Hanım, onu o kadar özlüyorum ki, o kadar ihtiyaç duyduğum zamanlar oluyor ki. Ee, yeni bir teksti elime aldığımda, yeni bir oyuna başlarken e, ya da televizyonla, sinemayla ilgili herhangi bir projede olsaydı ona danışırdım. O bana güzel böyle çok ince ipuçları verirdi. Ben de oradan ilerlerdim diye hep aklıma geliyor. Çünkü o bunu yapardı. Bana inanılmaz e, kapılar açardı fikirleriyle. O kadar duyarlı, o kadar iyi kalpli, sevgi dolu biriydi ki nur içinde yatsın. E, çok değerliydi benim için. Ona gittiğim zamanları özlemle anıyorum. Keşke daha çok zaman geçirseydim onunla. Şahane bir insandı. Nur içinde yatsın. Teşekkürler.
Macide Hanım, sizi çok özledim biliyor musunuz? Sizi kim özlemez ki? En çok da sabahleyin gazetemi elime aldığımda sizin de kıymetliniz olan Cumhuriyet'i ya da akşam haberleri izlerken tepemin tasını attıran bir şey duyarsam hemen bir Macide Hanım'ı arayayım diye düşündüğümde ya da çalan bir telefonda ha tamam bu Macide Hanım'dır dediğimde aa, yok ki. Geçenlerde şeyi düşündüm. Hani herkesin çok çırpındığı devlet sanatçısı olmak için uğraştıkları bu malum meşhur e, terfi bir şey neyse adı işte o var ya, özel bir haberle size de bunu verilmekte olduğunu duyduğumda aceleyle Turgut Reis'le bulup size haberi vermiştim. Ve sizin repliğiniz eyvah olmuştu. E tabi Macide Tanır bu.